Merhaba, ben Yusuf Çalışkan, Erzin Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu'nda dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Teknofest iki bin yirmi üçe engelliler kategorisinde katılmak istiyoruz. Projemiz İki Gözüm. Ben yazılımdan sorumlu olan öğrenciyim. Projemizde, e, yazı engelli bireylerin hayatını kolaylaştırmak amacıyla normal bastonu ekleyeceğimiz ses, ışık ve mesafe sensörü ile engelli bireylerin hayatını daha da kolaylaştırmayı amaçlıyoruz.
Merhaba, ben Erzin Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu onuncu sınıf öğrencisi Berra Ekinci. Teknofest iki bin yirmi üçe engelli bireyler kategorisinde Two Eyes projesiyle katılacağız. Bu proje normal görme engelli bastonuna çeşitli elektronik cihazlar entegre ederek elde edeceğimiz bir akıllı baston projesidir. Bu proje sayesinde engelli bireylerin hayatlarına yer alan tuzak ve tehlikeleri en aza indirecek, onların engelli bireylerin başkasına bağlı olan hayatlarını bireyselleştirip onlara daha güvenli bir yaşam alanı sunacağız.